Selamünaleyküm kardeşlerim. Fransa'da 78 bölgesinde bulunan Ayasofya Camii, Kur'an ve Türkçe sınıfları içinde barındıracak olan kültür merkezimizin inşası Allah'ın izniyle plan, proje, temel ve duvar derken sizlerin duasıyla ilerliyor ama maalesef malzeme konusunda çok sıkıntılar yaşıyoruz. Buna istinaden Allah rızası için daha önce verdiğiniz sözünüz ve yapacağınız hayırlarınız en kısa sürede yerini bulur inşallah. Bu zor günlerimizde özellikle bizden talep olmadan maddi yardım yollayan isimsiz sevgili hayırsever kardeşlerime, yardım çağrımıza koşarak destek veren diğer derneklere ve cami cemaatine, desteklerini esirgemeyen saygıdeğer iş adamlarımıza, minik elleriyle kumbarasını bize bağışlayan yavrularımıza, bu zamana kadar emeği geçen bütün hayırsever kardeşlerimize teşekkürü bir borç biliriz. Eğer sizler de bir tuğla da benden olsun der, bu yardım kampanyasına katılmak isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Unutmayın, Allah'ın izniyle yardımlarınız hem bu dünyada hem ahirette fazlasıyla değer bulacaktır. İnşallah kardeşlerim, 78 bölgesindeki Carrières-sous-Poissy şehrinde konum olarak Paris'in batısında 20 dakikalık bir mesafede olan inşaatımızı isterseniz bizzat yerinde ziyaret edip yapacağınız yardımın nereye gittiğini kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Kardeşlerim, şu an için acil olarak BÉTON, DEMIR ve BRİKET ihtiyacımız var. Lütfen yardım edelim. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim yapacağınız yardımları izzeti dergahında kabul eylesin.